Bugün kelimeler yetmiyor. Ormanlar yanıyor. İşçiler, askerler, sebepsiz yere öldürülen, kim vurduya giden gençler. Ve çok uzakta değil, Gazze'de çocuklar birer birer susuyor. Bir orman küle dönüyor, bir can toprağa düşüyor, bir şehir haritadan siliniyor. Bizse sadece izliyoruz. Soruyorum, gerçekten bu kadar mı ucuz hayat? Bir kıvılcımla yakılacak kadar değersiz mi nefes? Bir kurşunla susturulacak kadar sessiz mi umut? İçimizde koca bir sessizlik var artık. Ama bu sessizlik acının yankısı. Ve o acı bir gün bize de dokunacak. Çünkü susulan her zulüm yayılır, büyür ve bir gün kapımıza gelir. Bugün ne kahkaha var ne eğlence. Bugün sadece bir dua var içimizde. Artık ormanlar yanmasın. Artık gençler ölmesin. Artık Gazze'de çocuklar ağlamasın. Ve bu sessizlik adaletle bitsin.